Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Arkadaşların ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in arkadaşını hastanede ziyaret etmiş. Erkan Meriç'in hastane ziyaretini sizlerle paylaşmak istedim. Yakın arkadaşı Erkan Meriç'in hastalanmış ve Erkan Meriç arkadaşını hemen hastanede ziyaret etmiş. Onu güldürmüş ve acil şifalar dilemiş. Biz de amin diyoruz. İnşallah yeniden ayaklanır. Erkan Meriç arkadaşlarını çok seviyor. Onlar üzüldüğü zaman çok üzülüyor. Biz de Erkan Meriç'ten gelecek olan harika güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.